Edirne yolculuğu bizde bir heyecan meydana getirmişti. Çünkü Edirne'de kolejin temeli atılacak. Hocaefendi oraya gelecek. Biz de İzmir'den dört arkadaş yola çıkmıştık. Edirne'ye varırken yolda Hocaefendi ile karşılaştık. Bir abdest tazelemesi esnasında. Cuma'dan evvel günlerden Cuma'ydı. Cuma'dan evvel temel atma törenine vardık. Çok yağmur vardı. Ortalık bayağı bir çamurdu. Hocaefendi Hacı Kemal abiyi işaret etti. Nerededir dedi. Hacı Kemal abi de o anda ortadan kaybolmuştu. Hocaefendi o gelmeden temeli atmayacağız dedi. Sonra meğer saklanmış, ilk harcı bana attırmasın diye ortalıktan kaybolmuş. Hoca Efendi'nin yanına geldi. Hocaefendi küreği ona uzattı. Hacı abi dedi ki Allah rahmet eylesin. Hocam ellerim kırılır dedi. Sizden evvel dedi ben bu kürekle harç atacak olursam ellerim kırılır. Siz varsınız burada. Hocaefendi birkaç kürek attıktan sonra Hacı abiye verdi. Sonra diğer abilerimize. Derken Selimiye Camisi'ne geçtik cuma namazına. Girişte arka sol tarafta oturdu. Ben de hemen yanındaydım. Hatta oranın görevlisi geldi. Daha önceden Hoca Efendi'yi tanıyorlarmış. Hocam dedi bir yetkilimiz var, sizi Hünkâr mahfiline davet ediyor. Hocaefendi tebessüm ederek dedi ki ben hünkâr değilim dedi. Ben burada e, kılsam müsaade ederseniz dedi böyle. Orada kılmayı tercih etti. E, çıkışta gerçekten çok büyük bir teveccüh oldu. Halkın büyük bir teveccühü vardı. Sonra arkadaşlar bir yere toplanmış Hocaefendi e, öğretmen arkadaşlarımızla, oradaki bulunan kıymetli iş adamları beyefendilerle kısa bir görüşme yaptı. Bir şeyde ikram oldu. Derken ikindi namazları kılındı ve ikindi namazından sonra yola çıktık. İstanbul. İstanbul'a doğru gidiyoruz. Akşam namazı vakti gelince iki üç taksiydik. Hemen e, kamyoncuların olduğu bir yer var. E, oraya girdi bir araba. Hocaefendi orayı tercih etti veya Hocaefendi orayı işaret etti belki de. Tabii seccademiz fazla yok. Nasıl yaparız, nasıl ederiz seccade ararken orada bir kamyon şoförü bunu fark etti. Hemen battaniye getirdi böyle. Biz namazımızı kıldık. Hocaefendi namazı kıldırdı. Orada küçük bir baraka gibi bir şey vardı.
E, baktım orada bazı e, içki şişeleri de var. Hocaefendi burada bir çay içebiliriz dedi. O kamyoncu beyefendi ayakta, pür telaş. Hoş geldiniz beyler, buyurun işte yemeğimiz, işte çayımız, neyimiz varsa filan böyle heyecanla. Ee, Hocaefendi bir çay içelim dedi. Ben de içimden hayret içerisindeyim. Allah Allah, acaba hocaefendi buranın nasıl bir yer olduğunu görmedi mi veya işte buradaki bazı şeyleri görmedi mi diye içimden öyle şeyler geçti. Böyle e, bir halka yaptık. Böyle taras gibi veya baraka gibi bir yer vardı. E, hocaefendi benim tam karşımda. O kamyon şoförü hemen böyle sağıma geldi. E, beyler dedi, e, ben sizi çok sevdim dedi. Ne kadar güzel insanlarsınız dedi. Bir tokalaşmak istiyorum sizinle dedi. Böyle başladı tokalaşmaya. Sonra Hoca Efendi'ye gelince sen farklı bir insana benziyorsun dedi. Ben senin elini öpeceğim dedi. Hocaefendi de genelde el öptürmez, hiç vermez yani bununla alakalı. Ama ona verdi. O elini öptükten sonra Hocaefendi onu alnından öptü. Sonra geldi. İşte beyler ne içerseniz pür heyecan böyle. İşte hemen getirin çaylar, hocam yemek falan gibilerden yok dedi. Biz çay içeceğiz sadece dedi. Yine konuşuyor işte ya çok hoşumuza gitti, hoşuma gittiniz dedi. Ya namaz kıldınız dedi, ben kılamadım dedi. Çok hoştu, güzeldi falan böyle. Bir ara hemen kulağına ben böyle yanında ya böyle eğildim. Dedim ki karşımızdaki zatın kim olduğunu biliyor musunuz? Yok dedi. O dedim Fethullah Gülen Hocaefendi. Fethullah Hoca mı dedi? Evet dedim. Hemen ayağa kalktı. Kasım ayıydı. Ceketinin düğmesini ilikledi. Titrek sesle hocam özür diliyorum dedi. Ben Molla Mehmet'in torunuyum dedi. Ben de namaz kılmak isterdim ama dedi. Allah kahretsin beni dedi. İçki içtim biraz önce dedi. Hocam nasıl üzülüyorum şimdi dedi. Hocaefendi ben senin dedi çok güzel bir insan olduğunu mahiyetin itibariyle o battaniyeleri verişinizden zaten anlamıştım dedi. Sen çok güzel bir insansın dedi. Hocam müsaade eder misiniz tekrar gelsem elinizi öpsem dedi. Estağfurullah dedi Hocaefendi. Gitti eline sarıldı. Bir daha öptü. Hocaefendi de onun alnından öptü. Oradan böyle hani birkaç çay içirdi zar zor. Yola çıkalım. Hocam ne olur biraz daha durun vesaire filan böyle. Ama kalktık. Kalkarken aklıma geldi. Dedim ki Telefon numarasını alayım. Dedim telefon numarasını bana verir misin? Bir numara söyledi, yok bu değil dedi. Bir daha söyledi, ya bu da değil dedi. Toparlayamıyor. En son bir numara söyledi, yazdım ben onu. Fakat aceleden olacak, yani ismini alamadım tabii. Orada arabalara bindik. Orada çalışan gençler yanıma geldi. Dediler ki biz de Hoca Efendi'nin elini öpsek olur mu? Hocaefendi binmiş, ön koltukta oturuyordu. Gittim hocam dedim, arkadaşlar da zat halinizin elini öpmek istiyorlar. Hocaefendi arabadan indi. Onlara hal hatır sordu. Onların ikisinin de alnları öptü. Onlar o kadar mutlu oldular. Bizi onlar beraber uğurladılar böyle. Sonra Hoca Efendi'nin kaldığı yere geldik. Ee, akşam yemeği yenmemişti. Ee, işte bir sofra kuruldu. Ee, yemek esnasında bana döndü, dedi ki sen orada bir şeyler alıyordun dedi. Telefon numarasını falan. Evet hocam dedim. Şimdi biraz ilgilenseniz dedi. Belli olmaz dedi. Belki bir Bişri Hafi olabilir dedi. Bişri Hafi gibi bir zat olabilir dedi. Ben de bunu emir telakki ettim. Oradan birkaç gün kaldıktan sonra e, İzmir'e döndüm. O numarasını aradım. Fakat bir küçük kız çocuğu çıktı. Dedim ki özür diliyorum, ismini bilmiyorum. Bir kamyoncuydu. Bu numarayı verdi. Burada öyle birisi yok dedi. Dedim ki lütfen e, büyüğünüz var mı? Anneniz, ablanız, abiniz filan. İşte oradan bir ses. Anne filan dedi, böyle geldi. Buyur kardeş dedi. Dedim ki abla özür diliyorum. Biz bir kamyoncu beyefendiyle tanıştık. Bu numarayı verdi. Ha o bizim Sedat dedi. E, hep yanlışlıkla bizim numarayı veriyor. Komşumuz o bizim dedi. Abla dedim oralarda mı değil mi? Ben işte e, onunla tanışmıştık. Ona bir görüşmek istiyordum. Tabii numaramı verdim. Dedim geldiği zaman beni arayabilir. Birkaç gün sonra sefer dönüşü herhalde e, beni aradı. O sesini çok iyi hatırlıyorum. Böyle alo, böyle tok bir sesle. E, ya dedi ben çok etkilendim dedi. O nasıl bir insan dedi. Ya beni alnından öptü dedi. O ayrılmadan evvel e, Hoca Efendi'ye kalktı. Ben dedi başta Allah'ın huzurunda, sonra sizin huzurunuzda ve bu arkadaşlarınızın yanında Allah'a söz veriyorum dedi. Ben bir daha dedi bu içkiyi içmeyeceğim. Ağzıma koymayacağım dedi. Ben nasıl mahcup olduğumu dedi tarif edemem dedi. Ben de onun bulunduğu ildeki çok kıymetli sevdiğim bir arkadaşım vardı. Onu aradım. Dedim ki böyle bir arkadaş var, telefon numarası bu. Yer yer böyle davet etseniz, programlara davet etseniz, akşam çaylarına davet etseniz, sabah kahvaltılarına davet etseniz. Onlar da görüştüler, konuştular. Gerçekten böyle güzellikler yaşanmaya başlandı. on beş günde bir, haftada bir böyle telefonlaşıyoruz. Soruları var, ben izah etmeye çalışıyorum.
Ama her defasında o beraber karşılaştığımız andaki o güzelliğe mutlaka ama mutlaka bir parmak basıyor. Aradan böyle altı ay, bir sene geçmişti. E, dedi ki Mehmet Hocam, e, Hoca Efendi'yi görürsen söyle, yemin billah ediyorum dedi. O günden beri daha dedi ağzıma bir yudum almamışım dedi. Allah sizden razı olsun dedi. Benim hayatımı değişmesine, benim hayatımın değişmesine vesile oldunuz. Biz tabii e, görüşmelerimizi hep böyle devam ettirdik. Arkadaşlar görüşmelerini devam ettirdiler. E, sonra bir ara gene görüştük. Mehmet Hocam dedi, Hoca Efendi'yi dedi görürseniz e, selamımı söyler misiniz? Bak aradan kaç yıl geçti dedi. Allah'a yemin ediyorum dedi. Ağzıma bir yudum daha ondan koymadım dedi. Verdiğim sözde duruyorum ben dedi. Ve duracağım inşallah dedi. Ben de haber gönderdim Hoca Efendi'ye, dedim ki böyle böyle bir durum var. Hoca Efendi çok mutlu olmuş, çok memnun olmuş. Bir kişinin işte elinden tutmak, alnından öpmek, ona şefkatle yaklaşmak, kim olursa olsun merhametle yaklaşmak. Sonradan yine ben tabii e, aradım. Bu sefer yenge hanım e, telefona çıktı. Dedim Sedat Bey'le görüşmek istiyordum e, abla. Mehmet Hocam dedi. Sedat sizlere ömür. on beş gün evvel vefat etti dedi. Ama dedi size o kadar minnettarız ki dedi. Sedat öyle iyi bir insan oldu ki dedi. Beş vakit namazına başladı dedi. İçkiyi bıraktı dedi. Bir beyefendi oldu dedi. Ailesine karşı dedi, çocuklarına karşı dedi. Bir bambaşka bir insan oldu dedi. Biz dedi sizin hakkınızı nasıl ödeyebiliriz? Sen işleri ihmal etmedin, hep aradın, onunla konuştun, saatlerce konuştun dedi. Hoca Efendi'ye nasıl hakkını öde, öde, ödeyebiliriz? İtelemedi, ötelemedi, onu bağrına bastı dedi. Onun alnından öptü. Hep onu anlattı dedi Sedat. Her defasında. Bak şu benim alnım var ya, Fethullah Hoca benim şu alnımdan öptü diyor dedi. Böyle o kadar üzüldüm ki. Bir taraftan da çok sevindim. Yani bir dokun, bir dokunuşla, yani kalbine dokunuyorsunuz, hissiyatına dokunuyorsunuz, iltifat ediyorsunuz. Onu bağrınıza basıyorsunuz. Hata etmiş olabilir. Hangimizin hatası yok ki? Hangimizin günahı yok ki? Cenab-ı Hak bize karşı böyle muamele etmiyor mu? Tehallaku bi ahlakillah. Allah'ın ahlakıyla ahlaklanınız demiyor mu Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem? Böyle e, Sedat'la tatlı bir hatıramız olmuştu. Defalarca görüştük, konuştuk. Belki bir Fatiha'ya, e, Fatiha okunmasına vesile olur. Belki dileyen seyircilerimiz Yasin-i Şerif okur. Belki hatimlerini ona gönderir. O da ötelerden der ki Allah Allah, o lütuflar hala devam ediyor.
Bu ihsanlar devam ediyor. Ne güzel arkadaşlarmış onlar inşallah. Nasibi varmış. Kim bilir çevremizde kimler var? Herkes belki bu şekilde bir bakışla, belki birilerine bir dokunuşla kim bilir hangi hayatlar, hangi farklı noktalara gelecektir diye düşünüyorum.